Başarılı insanlar neden sabah saat 4'te uyanıyor da farklı bir saatte değil? Bunun arkasındaki sır nedir? Muhtemelen birçok milyarderin saat tam 4:00'da uyandıklarını duymuşsundur. Çünkü bu insanlar beyinlerinin nasıl çalıştığını biliyorlar ve beyin dalgası durumlarından ve beynin kimyasından yararlanıyorlar. Beyin genellikle dalga olarak adlandırılan elektriksel desenler üretir. İlk uyandığınızda beyniniz saniyede yaklaşık 10,5 dalga ile çalışır. 8 ila 13 Hz veya saniyedeki devir aralığı alfa durumudur. Bu dalga durumu bilinçaltı zihne açılan kapı olarak adlandırılmıştır. Ama bu kadar erken uyandığınızda teta ve alfa arasındasınızdır. Başka bir deyişle bu saatlerde o kadar da çok çalışmanıza gerek yoktur. Müthiş bir hayat yaşayanlar sabah erken kalkmayı ve gece erken yatmayı alışkanlık haline getirmeyi biliyorlar. Disiplinli bir sabah onları bütün bir disiplinli güne doğru yönlendirir. Tam olarak da başarılı yaşamalarını destekleyen şey budur. Peki o zaman